Şu da ya baka bakar mısın ya?
Abi kesti.
Bak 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 bak. <laughs> Aa, oynamıyorum lanet olsun ya. Oynamıyorum.
User joined your channel.
Mami.
User joined your channel.
Ha?
İki tane karı ayarladım.
La oğlum yayındaymış şuradan. <laughs> Allah Allah ne sapık adamlarsın.
User was moved out of your channel. Was moved out of your channel.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum herkes senin rahatlamanı istiyor bugün, anlamıyor musun ya?
<laughs> Oğlum ben zaten rahat adamım. <laughs> Ulan Cem.
Baba zehir at ya. Ne var bir zehir at, Allah Allah.
Ya bir de yanında biriyle gelmiş. Ben de ısıracağım diye anladım. <laughs> Geri zekalı ya. Oğlum bu vay aptal da git dragon alıyor abi. Bak takım midden pushluyor. Vay o dragon alıyor. Bak bak tipe bak bak. Sen nerenin aptalısın? Şu malı kesiyoruz mu? Mal. Ben de malım. Çok tankladım. <laughs> Oğlum çıktım range'inden de geri girdim ya. Resetlenmeden girdim. Koş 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 koş. Ağzını aç. Kaç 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 kaç. Ejderha oldu bir de. Dört kişi oldular lan. Üçler de dört oldular. Oğlum adam ejderhayla dövüyor bizi ya. <laughs> Şuna bak, şu vurdu şuna bak. LOL. <laughs> Abi şaka mı adam? Kalesinin yan çaraldı da geldi. Bu ne abi? İşte diziler kaçtı, filmler kaçtı, bir şey oldu. Game of Thrones'tan gelmiş bir artık. Ben Game of Thrones'taki bu kadar vurmuyor bunu ya. <laughs> Lol. Ortadaki ejderhalar o kadar vurmuyor abi. Ben olmasam bu takımın hiç şansı yok. Görüş alırsan keserim baba. Aa, ucunda kaldı, ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Vuramadım. Q'yu vursam öldürdü. Abi aktifti ya. Aktifti, Q aktifti ya. Flash atsam keserdim de flash da atamadım ya. Alistar sinek gibi havada yakalıyor abi. Şöyle yakalıyor adam beni ya. <laughs> İçeri yakaladı adam beni oyun boyunca. Tek başıma keseceğim. Her şeyi illa tek yapacağım. Tek yaptım şu an. Tek yaptım. Ne vurdum be abi babacım ya. Şu zımbırtının içine bir daha geçince zehirlendim ben. Abi yakalanma, yakalanma. Baron verme bak. Aynı yerde bir daha yakalandım. Bana özeniyorlar bana. Satış için bana özeniyorlar. Yaşar, yerini aldı Yaşar.
Yaşar yine affetmedi. Nokta atışı yaptım. Sen de onu kestin, çok güzel lan. Baron da aldık. Yar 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 yar. Bir anda comeback oldu abi. Abi baron çalmaları. <laughs> Ulan oğlum her oyun baron çalıyorum ya. Kazanmak için baron çalmak zorunda mıyım abi ben? Ki kazanmadık da daha. İki kule aldı adam, çok güzel. Fre. Attı, atacak atacak atacak. Aç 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 aç. Abi bir kişi var. Abi. Nasıl vuruyor bak bak. Stekledi bak. Pasif stekledi. Tokatla onu, tokatla. <laughs> Abi içeri gir, içeri gir. Kasu yukarıda abi. Takımda kavga çıktı. İç, iç savaş çıktı karşında. Bak birisi topta. Şuna koş, şuna koş. Koş, beyz attırma. Beyz attırma. Beyz attırma. Lan oğlum. Harbi bitiriyor adam bak. Ultisi de var. Ulti bas lan. Lan! Al kuleyi al. Adam bitiremezsin, adama vur. Oğlum. <laughs> Ne oldu birden ya? Orta orta girdi bu adam ya. Abi lol lol lol. Lol. Tak tak tak. Armor yok ya. Tak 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 dedi. Aha. Fre. Gelme T F gelme. Allah'ım ulti atma, ulti atma. Oğlum lan. Ananı tuzak kurmuşlar. Ben Fre diye gidiyordum lan. Oğlum <laughs> ya eli küçümsedin, tuzak kurmuş adamlar. Lol. Abi şaka gibi ya. Adamlar zeki çıktı. Rıza baba. Bu beni nasıl yakalar lan? Oğlum ben de koşuyorum, o da koşuyor, benden daha hızlı koşuyor. Ha hakim bottan geliyor abi. Abi de kırmızı ejderha çıktı. Lol. Lan dalga geçecektim, dalga geçecek hale geldim. Hayır! Şu ayıyı başından alın. Oğlum ya. Ayı nasıl yaklaşıyor bana ya? Ben de koşuyorum, o da koşuyor abi. Demek ki ayı daha hızlı koşuyor. Bizim at bir işe yaramıyor.
Ya bir şey alamazlar oradan ya. Vur lan vur, kesti.
Turan'dan şuna bakar mısın?
Donya yok şu eliste kanka. Kankası. Heh, öldü. Çok güzel ulti be abi.
Boşluğu gördüm attım kanki, bir şey yapmadık ya. Gözler orada sadece. Şu. La.
Abi kesti.
Ya baka bakar mısın ya? Bak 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 bak. <laughs> Aa, oynamıyorum lanet olsun ya. Oynamıyorum. Dive atmaya geldi de.
Gragas tanklaması lazım ki ben tankladım abi. Neyse ki tekledim Allah'tan.
Bu adam herhalde Rus ya. Lanet olası herif ya. Abi kafayı yiyeceğim şimdi.
Gel C C atla. Lan mal kendini niye gösteriyorsun? Allah'ın malı. <laughs> Mal kendini gösterdi abi. Abi mal kendini gösterdi ya. Çalıdan çıktı. E, Caitlyn'i kes. Lan.
Kesecek. Bırak bırak istemiyorum.
Bilin yok mu? Keseriz. Go go go.
Yok abi yok. Şu an keseriz şu an.
Flash'ını aldım. Hadi bir trap at lan. Bir Q at lan. Vurdu vurdu. Bu bomba patlayacak. Gir gir. Düz vur düz vur. Lan! Bana vursa beni keser de vurmuyor adam. Bana vursa beni keserdi vallahi. Lan! Ay.